Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun yolun devamını getirelim dedik.
İkincisi. Hani geri dönüyoruz iki uzun yolun.
Aynen dönüşü. Ben abone olun, bildirimleri de açın. Hayvanları gezdirdik, gördünüz ettiniz. Görüyorsunuz hayvanlar burada. Biz de gidiyoruz şu an. Hadi gidelim. Arkadaşlar yoldayız. Gidiyoruz. Eyvah Tufan eyvah.
Arkadaşlar hava 6 derece. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. İzliyorsunuz.
Aynen.
700 aboneye 20 abone kaldı.
Onu da bir yani yükseltin arkadaşlar ya.
Beğenin, abone olun, bildirimler açın. Bildirimler açmanızı şu yüzden istiyoruz. Çünkü biz video atınca size bildirim geliyor.
Attığımız bütün videoları göreceğiniz. Siz de izleyeceksiniz.
Videoyu izleyin diye. Veya canlı yayın açınca bildirim geliyor.
Aynen.
Bildirimler açın.
Bizi seviyorsunuz ama bildirimleri açmıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Beğenmiyorsunuz.
Biz de sizi seviyoruz arkadaşlar da.
Yani.
Abone olmuyorsunuz yani, o yan kötü. 10.000 kişi videomuzu izledi. 80 kişi abone olmuş.
%91 kişi abone olmuyor. %9 kişi oluyor.
Aynen %91 kişi abone değil, %9 kişi abone sadece.
%50 indirelim o abone işini biraz. Yükseltelim yani o anlamda diyorum.
10 indirelim, 80'e indirelim mesela onu. Değil mi?
Ha, olur. Fark etmez. Yani 50 inse yarı yarıya iyi olacak bizim için. Mesela 10.000 kişimiz diyor. 5.000 abone 5.000 değil. Abone lazım yani. Abone olun. Takip edin bizi. TikTok hesabımız da var bu arada. Ondan da takip edin.
Evet arkadaşlar, TikTok hesabını aklıma getirdim ben. TikTok hesabını takip etmeyi unutmayın. Video atınca oradan hikaye paylaşacağım. O yüzden takip edin orayı. Biraz çok 50 takipçi olayısını atacağım video.
Aynen.
Arkadaşlar küçük harflerle EGSAN OFİCİAL, büyük harfle YT.
Aynen.
Küçük harflerle EGSAN OFİCİAL, büyük harflerle YT.
Büyük harflerle YT. Aynen.
YT'de YouTube yani. EGSAN OFİCİAL YouTube takip edin arkadaşlar onu. 50 abone olunca oradan hikaye paylaşacağım.
Oraya da short hatta hiç atmıyor.
Kanki abone ol ki. Abone olma 11 kişi abone takip ediyor. Arkadaşlar siz de takip edin. EGSAN OFİCİAL YT. Takip edin. Oradan hikaye atacağım. Siz de orada izlersiniz. Hikayeden hemen YouTube'a geçersiniz.
Aynen.
YouTube'dan hikaye atamıyoruz. Oradan hikaye atarız en azından.
Sanki oradan şey de paylaşır. Videolar böyle.
Aynen video da paylaşırım ama 50 takipçi olmasını bekliyor.
Short mod da. Etiketlerim ben onu, merak etme adını. Böyle YouTube'a short olarak paylaşırım adını TikTok'un.
Arkadaşlar o yüzden takip edin. EGSAN OFİCİAL YT TikTok. 50 abone de orada da videolar paylaşacağım.
50 abone değil, takipçi de o.
50 pardon. Hep YouTube videosu çekiyor ya, aklıma gidiyor.
Abone abone.
50 takipçi de orada çekeceğim. 11 takipçi var orada. Orayı da yükseltelim arkadaşlar.
39 eksi. Aynen oraya yükseliyoruz. Oradan da gelen arkadaşlar var tabii ki de YouTube'a.
Arkadaşlar orada 1000 takipçi olursa oradan yayınlar açarız mesela.
Oradan da açarız he. Aa.
YouTube'da bak bir senemiz geçti. Abonemiz 680. Çoğu gitti, azı kaldı 1000 abone. Bazıları bir gecede direktmen 100.000 abone oluyor. 200 abone oluyor.
Sasuke mesela dün canlı yayında dün 100K.
TikTok'ta canlı yayındaydı.
Ha?
Dün TikTok'ta canlı yayındaydı.
Diyor. Bir de beni Sasuke öldürdü.
O Sasuke yazıyor ama. Sasuke'nin bir değişik yani. İkisi diyelim biz ona. Buz diyarı var da buz kaskı var da ama ben ne bekliyorum benden? Sasuke'ye benziyordum. Oynaş da iyiydi. İki mermi yerim yerdeyim. Bir daha kalkamadım yere. Dün sene çıktım ben bir oynamışım. Of, üçüncü oldum.
Acaba TikTok'u takip edelim. TikTok.
Önemli.
TikTok da önemli. TikTok şu yüzden önemli. Çünkü yani ben video attım ya mesela. Oradan hikaye paylaşırım. Siz de o hikayeyi görürsünüz, girersiniz, YouTube'a izlersiniz.
Aynen, YouTube'dan da izlersiniz. YouTube'a gelenler de olur.
TikTok'u da takip edin. YouTube'u da takip edin arkadaşlar.
İkisi de önemli yani. Önemli olan şu anlık YouTube bizim için. YouTube.
Ama TikTok'u da takip edin. 50 takipçi olduğumuzda orada da video atmaya başlayacağım.
Aynen.
Şu an orada 11 takipçi var. Yani biz her videoda söylemiyoruz. Her videoda söylesek takipçi yükselirdi de. Her videoda söylemediğimiz için
Aynen, artmadı hiç.
artmadı. Artış yaşamadı.
Ama yaşar artık yani.
Bir iki videoda söyledik. Orada da 11 kişi takip etmiş sadece.
11 kişi de az. Şöyle bir 50-60 olacak ki yükselmeye başlasın. Vallahi
Arkadaşlar bol bol short yapmaya çalışıyorum. Hatta sabahki VSX'te gezdiğimizde şey yaptım. Short çıkarttım orada yine.
aynen, her yerde çıkarıyor Salih.
Short çektim.
Abone de o yüzden artış yaşıyor biraz.
Short'tan da izlenme süre falan kazanıyor ya.
Yok, oradan kazanmıyor.
Ha?
Kazanılmıyor oradan. Videolardan kazanılıyor. Short'tan şey kazanıyor. Şu 10 milyon var ya. Onu kazan. Daha biz 19 bin iki.
19 bin.
<laughs> 10 milyon. 10 milyon olana
İnşallah 700 abone olacağız. 700 abone de bu arada çekiliş de yapabiliriz.
çekiliş de olur büyük ihtimal, bilmiyorum da. Bak.
Kutlama da yapabiliriz.
Kutlama yaparız büyük ihtimal.
Arkadaşlar 2 ay önce 400 aboneydik. Şimdi 680 aboneyiz.
Evet. Yani hızlı ilerliyoruz.
2025'te inşallah 2025'teki hedefimiz 1000 takipçiye ulaşmak.
Aynen.
Tamam.
Peki. Geçer mi?
Geç o şey yapmaz. Küçük o.
Küçük geçersen küçük icat yapmaz mı?
Bak bak.
Dişi lan dişi bir şey yapmaz.
Ben de şey değil mi? Şuradaki adamdan korktum sandım.
Yok oğlum.
2025'teki hedefimiz arkadaşlar 1000 takipçi ulaşmak YouTube'da.
1000. 2026'ya daha girene kadar da 2026'da da böyle bir 2000 aboneye ulaşmak olur. Büyük ihtimal. Değil mi?
İnşallah. Bir 1000 takipçi ulaşsaydık.
Evet abi. Çok güzel olur. Ondan sonra 2000 3000 diye giderken bir bakıyor 100.000. Oo.
Arkadaşlar bu arada 1000 takipçi de kamera alacağız.
Alacağız evet. Her videoda genellikle söylüyoruz.
Kamerayla daha iyi görüntü çıkartacağız size.
Daha da video çekeriz çok çok. Dur lan dur lan.
Bu da kafa takacağız.
Dur lan dur lan dur lan dur. Durmuyor. Evet arkadaşlar, videomuzun da yavaştan sonuna geleceğiz.
Yavaştan değil, sonuna geldik arkadaşlar.
Direkt sonuna gelelim. Videomuzu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. 700'e çok az kaldı. TikTok'ta takip et.
TikTok'ta takip edin. EGSAN OFİCİAL YT.
Evet. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.